Hit it! Na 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 na. Na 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 na. Here come the hot stepper. I'm the lyrical gangster.
Tayland'dayız baba. Kafes dövüşü yapıyoruz. Bir tane Alman geldi, dedi ki gel seninle bir ısınalım, antrenman yapalım dedi. Adama bir koydum baba. Burnu geldi buradan buraya. Sonra bir tane daha koydum baba. Burnu tam tur yaptı, eski yerine geldi.
Bravo Tur abi. Gerek fiziksel gerekse mental açıdan gerçekten çok iyisin.
Sonra bunun abisi geldi baba. Dedi ki ne? Kardeşimi dövmek kolay. Gel benimle kapış istersen dedi, erkek sen.
Vay be.
Adama bir koydum baba. Omzu geldi buradan buraya. Bir tane daha koydum baba. Çene indi buradan buraya. Sonra baktık adam daha güzel oldu baba. Vallahi eskisinden daha güzel oldu. Öylece bıraktık.
Çok haklısın Tur abi. Gerçekten, gerçekten bir gün boş vaktin olsa bana da iki tane koyabilirsin ya. Çok iyi olur yani.
İnşallah baba, kader kısmet, bakacağız. Bugün Ertunga babayla biraz dertleştik. Ona kafes dövüşü anılarımı anlattım. 2 yıl kadar Tayland'da kafes dövüşü yaptım. Ama sonra ülkemi özledim, dayanamadım. O yüzden kafes dövüşünü bırakıp Türkiye'ye döndüm. Yani diyeceğim o ki ne? Turabi'yi altın kafese de koymuşlar. İlle de vatanım demiş. Valla kafes dövüşü yapmaya gittik. Adımız Tayland'da kırıkçı çıkıkçıya çıktı baba.
Vay be. Koç gibi, aslan gibi birisin. Çok haklısın. Ne yapıyorsun Tur abi?
Gülüyorum.
Bravo. Gülüşün harika, mükemmel. Gerçekten müthiş birisin. Sana katılıyorum, çok haklısın.
Sağ ol baba.
Tur abi gerçekten işini çok iyi yapan, çok mert bir çocuk ve söylediği her şeyde çok haklı. Bakıyorum bakıyorum haksız bir yer bulamıyorum. Gerçekten overdose haklı diyebilirim.